Merhaba, Greenart TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cine Green programı sunucusu Billur Pınar Yılmaz ve bu hafta bizimle güzeller güzeli Yağmur Öztürk var. Kendisi hem güzelliği hem oyunculuğuyla konuşturuyor. <laughs> Kendisine hoş geldin diyoruz. Merhaba Yağmurcuğum.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. İlk bu şekilde röportajım bu arada. O yüzden çok heyecanlıyım.
Gerçekten ama inşallah sana uğur getiririz.
Evet.
Birçok kişiye getirdik. İnşallah senin de yolun bahtın açık olsun bu programdan sonra.
İnşallah. Teşekkür ederim.
<laughs> Zaten maviler de giymişsin. O da güzel enerji çeker. Sana da çok yakışmış.
İnşallah. Bakalım.
Şimdi o zaman eğer sen de hazırsan ilk sorumuza başlıyorum.
Hazırım.
Tamam.
Hazırım.
Bütün konuklara hep aynı soruyu sorarak başlıyorum.
Hı hı.
Ben biliyorsun sinemada çekiyoruz. Bu ortamı, atmosferi insanlara daha çok hissettirebilmek için sinema sizin için ne ifade ediyor sorusuyla başlıyoruz.
Evet. Şöyle, henüz sinemada oynamak gibi bir deneyimim olmadı maalesef. O yüzden bu soruyu izleyici gözüyle cevap vereceğim. Bu arada inşallah bir gün oynama deneyimim de olur. Buradan da sevgili yapımcımıza <laughs> bir mesaj olsun.
İnşallah. <laughs> C takımı devamı olur. <laughs> Aynen.
Aynen, C takımı işte, evet. İzleyici olarak ben kolektif yapılan şeyleri çok büyülü buluyorum açıkçası. Yani aynı anda birçok insanın ağlayıp gülmesi, bir şeyin içine sürüklenmesi bana çok büyülü bir dünya gibi geliyor. O yüzden de böyle çok büyülü buluyorum sinema dünyasını.
Peki ilk işin nasıl olsun istersin? Dram mı, komedi mi sinemada?
Ya bilmiyorum aslında, hani biraz da projeye bağlı. Ya komedi de olsa, dram da olsa, hikayesi güzelse, içinde bulunmayı seveceğim bir hikaye ise ikisinin de olmasını isterim.
Son zamanlarda gittiğin, yani en son gittiğin sinema filmi hangisiydi? Doğulu sayılmaz çünkü biliyoruz.
<laughs> Evet, ona gittim bu arada.
<laughs> Ama o sayılmaz.
<laughs> Doğulu'ya gittim.
Çünkü biliyoruz. <laughs> Aynen.
<laughs>
Erkan'ın sevgilisiniz, o biraz torpilli olur.
Yani ondan önce John Wick 4'e gittik ama onda da <laughs> neyse.
<laughs>
Onda da ağlamıştım da öyle bir anım vardı.
Gerçekten. <laughs> John Wick'te.
<laughs> Ya şöyle aslında o gün birazcık şey bir böyle depresif bir günümdeydim. Yani John Wick'le hiç alakası yok ağlamamın. Orada da böyle o sırada şey savaş sahne, yani dövüş sahneleri var, böyle bayağı aksiyonla gidiyor. Hiç ağlanacak bir şey yok. Ben böyle bir yandan ağlıyorum. Erkan da şey diyor hatta, ne oldu şu an? <laughs> Böyle çıkmıştık arada falan, sonra öyle bir anı olarak da kaldı.
Çok güzel. Oldu oldu. O zaman sinemada aksiyon filmlerini mi seviyorsun?
Aslında hayır. Hatta aksiyon filmi normalde çok tercih etmem. Biraz işte o hani Erkan'la başladığımız bir süreç oldu aksiyon filmleri izlemem. Yani dediğim gibi özellikle bir tür tercihim yok aslında. Hikaye beni çekiyorsa her türlü şeyi seviyorum. Komedi de olabilir, bazen dram da olabilir. Belli bir şekilde kısıtlamıyorum kendimi.
Şimdi seni ekrandan görüyordum, fotoğraflarına da baktım. Çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Güzelliğinden ötürü modellik yapmaya sanırım başlamışsın ilk, değil mi? Çünkü biraz araştırdığımda biraz yok mu? Yanlış, yalan haber mi o Google'da?
Yapsan olur mu?
Ya bu arada şöyle, bu röportajı verdiğim için şu an ekstra şu yüzden de mutluyum. İnternette yazılan haberlerin yani çoğu, hakkındaki bilgilerin çoğu yanlış, doğum tarihime kadar. Modellik yapmadım. Sadece şöyle, bu işe başlamadan önce bir fotomodellik böyle ama o çok küçük çaplı bir şeydi. Benim modellik geçmişim yok.
Peki oyunculuk serüvenine nasıl başladın? Nasıl karar verdin oyuncu olmaya?
Şöyle, istiyordum daha öncesinde. Ben üniversitedeyken de aslında sunuculuk eğitimleri almıştım, oyunculuk eğitimleri almıştım. Televizyonda bir şeyler yapıyordum, program sunuyordum, haber sunuyordum. Öyle part-time tecrübelerim oldu. Oyunculuk şöyle başladı ama ben İngilizce öğretmeniydim <laughs> özel bir okulda. Ve şey böyle maaşlarımı alamadığım, en dibi gördüğüm bir zamana denk geldi açıkçası. Ve şey diyordum artık hani ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle faturalarımı ödeyemiyorum, kiramı ödeyemiyorum. Bayağı sıkıntılı bir sürece girmiştim. O süreçte de bir diziden ilk projemdi işte. Bir audition geldi. Girdim ama bilmiyorum süreci nasıl ilerliyor, ne oluyor. Ankara'ya çağırdılar. Sevdim Seni Bir Kere dizisiydi. Gittim görüşmeye. Hatta şöyle okuldan hani rapor alıp gittim o derece. Bilmiyorum çünkü ne olacak. Sonra biz okuma provasına girdik. Ertesi gün çekim başladı. Öyle bir anda kendimi içinde buldum aslında sürecin. Biraz bu şekilde gelişti.
Peki hiç eğitim aldın mı bu konu?
Eğitim aldım, hala alıyorum, devam ediyorum. Yani o zaten hiç bitmeyen bir süreç.
Evet.
Oyunculuk eğitimi, kendimize katacağımız çok şey var. Ya sadece oyunculuk olarak da değil, oyuncuysanız birçok alanda donanımlı olmanız gerekiyor zaten. O yüzden başka başka alanlarda da ben kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hatta ileride müzikle alakalı bir şan eğitimi de almak çok isterim.
Seviyor musun şarkı söylemeyi?
<laughs> Şarkı söylemeyi seviyorum ama şöyle birisinin yanında söylerken bazen böyle utanabiliyorum.
<laughs>
Yani şu an söyle dersen söyleyemem mesela <laughs> ama kendi kendime ya da böyle yakın arkadaşlarımın arasındaysam söylüyorum. Ya da hiç tanımadığım insanların olması gerekiyor. Mesela karaoke falan yapmışlığım vardır o şekilde ama şu an söyle dersen <laughs> söyleyemem.
Ha, anladım. <laughs> Peki ilk set gününde hiç heyecanlandın mı?
İlk set günümde heyecanlandım ama bir yandan da hani ne olduğunu hiç bilmediğim bir şeydeydim. Böyle işte hani genel plan, toplu plan, yakın plan var. İşte arka arkaya çekiliyor. Tekrar tekrar çekiliyor. Ben şeyim hani neden bir daha çekiyoruz şu an? Hata mı yaptım? Ben yanlış bir şey mi yaptım? O yüzden mi bir daha çekiyoruz diye böyle soruyordum. Kimse de bir şey açıklamamıştı böyle ilk zaman. Haldır huldur girmiştik bir anda işin içine. O şekilde başladı. Çok evet heyecanlıydım.
Peki günlük müydü, normal dizi miydi?
İlk dizim günlük diziydi.
Zorlukları oluyor mu peki günlük dizinin?
Ya illaki her işin zorluğu oluyor ama ben o günlük dizi temposunu da seviyordum açıkçası. Ben biraz böyle çalışmayı seven bir insanım. Hani o yoğun geçsin, kendimi içine kaptırayım, orada zaman nasıl geçiyor hani bilmeyeyim, unutayım. O yüzden böyle o çok beni yoran bir tempo değil. Ben aksine böyle keşke haftalık dizilerde öyle olsa. Şu an linç yemem inşallah ama hani <laughs> o tempoyu çok seviyorum.
Günlük.
Karakterin içinde öyle daha çok kaybolduğuma inanıyorum ya da hikaye.
Bir de eğitim gibi oluyor herhalde günlük dizi çünkü sürekli bir tempo içerisinde.
Benim için öyleydi açıkçası. Hani bir okul gibiydi. Çünkü biraz da dediğim gibi ilk işimde deneyimsizdim, öğretmenlikten gitmiştim. Orası benim için bir okul gibi oldu.
Orada öğrendim çok şey.
Peki öğretmen olmadan önce bir hayalin, yani oyuncu olmayla alakalı bir hayalin var mıydı, yoksa işe başladıktan sonra mı senin artık maddi durumlardan ötürü bir seçtiğin yok?
Yo, hayır. Oyunculuk hep vardı aklımda. Hatta dediğim gibi hani nasıl ilerleyeceğimi bilemediğim için işte bir spikerlikten geçebilir miyim diye o alanda biraz bir şeyler yaptım. Sonra ikisinin bambaşka alanlar olduğunu zaten öğrendim işin içine girdikten sonra ama hep hayalimde olan, yapmak istediğim bir şeydi. Ya çünkü ben zaten şeyi hatırlıyorum. Çocukken böyle bir şey okur, kitap okumayı çok severim hala. Çocukken de çok severdim. Böyle bir şey okurken ben o hikayenin içinde kaybolmayı, o karakterin yerine kendimi koymayı, o böyle maceraya kendimi bırakmayı seviyordum. Yani onu biraz zaten şu an yaptığımız şey de o, oyun oynuyoruz. Tiyatro, oyunculuk utangaç çocukların intikamıdır diye bir şey duymuştum sevdiğim birinden.
Aa, çok güzel.
Ben de öyle biraz içime kapanık bir çocuktum aslında. İçime kapanık bir insandım. Orada ama başkalaşıyorsunuz. Hani orada artık Yağmur değil başka biriyim. Hani ben bunu normal hayatta yapamam, burada yapabilirim deyip bir özgürleşme alanı aslında benim için. O yüzden de onu severek yapıyorum şu an.
Bu zamana kadar hep dramda oynadın herhalde, değil mi?
Aslında hayır. Yani şöyle dramda da oynadım ama komediye yakın işlerde oldu. Mesela Başım Bela'da biraz daha komedi tadında bir işti. Ya da işte Acemi Annelerin komedi tadında bir hikayesi vardı. Hani onları biraz daha o yüzden komediye yatkın buluyorum.
Peki ilk oynadığın karakterden bize biraz bahsedebilir misin? Nasıl bir karakterdi?
İlk oynadığım karakter Leyla. Çocukluktan beri aşık olduğu birisi var. Onunla yıllar sonra karşılaşıyor, o hala aşık ama karşı tarafın ona dair bir hissi yok. Sadece böyle onlardan habersiz bir anlaşmayla evlendiriliyorlar ama kızın hiçbir şekilde bundan haberi yok. Gittiği evde de işte istenmiyor çocuğun annesi tarafından. Öyle bir hikayesi vardı. Daha böyle tatlı, masum, hani saf, içten bir karakterdi. Öyle yeri bende ayrıdır ilk karakterim olduğu için.
Karakterin.
Evet.
Peki kendini ilk ekranda izlediğin zaman ne hissettin?
Yani çok şaşırmıştım ve heyecanlanmıştım açıkçası ama beni hani orada en çok etkileyen şey kendimi gördüğüm andan ziyade işte annemle babamın arayıp böyle onların da o heyecanla mutluluğumu paylaşması. Bu beni daha çok etkiledi açıkçası. Sevdiklerimin benimle bu anı paylaşması.
Peki karakterine nasıl çalışıyorsun?
Karakterime şöyle, öncelikle gerçekten onu anlamaya çalışıyorum. Yani motivasyonu ne, engelleri ne, neye neden ulaşmak istiyor ya da o an ne hissediyor, bulunduğu koşullarda nasıl bir hayat tecrübesi olmuş, neler düşündüğünü anlamak. Yani aslında bu şey gibi, hani bir insanla konuşup onu dinlersiniz ve onun gözünden bakmaya ve değerlendirmeye çalışırsınız ya bir şeyleri. Ben de biraz öyle hissediyorum. Sanki hani karşımda bir gerçekten öyle birisi var, onunla sohbet ediyormuşum ve onun hikayesinde kaybolmaya başlıyormuşum gibi. Öncelikle sorular soruyorum, anlamaya çalışıyorum neyi neden yaptığına dair. Sonrasında bir bakıyorum o benim içime girmiş, ben olmuşum. O şekilde gidiyor yani.
Çok güzel. Bazı oyuncular şey diyor, hani ben karaktere işte burç buluyorum, ben karaktere bir hayvan buluyorum. Sizin de böyle <laughs>
Yok. <laughs> Öyle şeylerim yok.
Olmuyor.
Ben aynen bir şey bulmuyorum.
Evet.
Sadece dediğim gibi hani o koşullarını anlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi başta bir arkadaş gözüyle yaklaşıp sonradan içselleştiriyorum.
Peki güzelliğin oyunculukta bir avantaj ya da dezavantaj olduğunu düşünüyor musun?
Yani bunu bilemiyorum çünkü güzellik de çok kişiden kişiye göre değişen bir algı aslında. Bence şöyle, şans çok büyük bir etken bizim sektörde. Yani hani güzel olabilirsiniz, yeterince güzel olmayabilirsiniz. Çok yetenekli olabilirsiniz, o kadar da yetenekli olmayabilirsiniz ama bir şekilde bence şansınızın döndüğü noktada her şey yoluna giriyor gibi. Şans daha önemli bir faktörmüş gibi geliyor. Yani evet, kişi kendi şansını kendi yaratır bazen ama hani o yüzde kaçlık bir dilim bilmiyorum açıkçası.
Çok az herhalde.
Evet.
Çünkü bir de biliyorsunuz artık son zamanlarda da çıkan şey var işte hani haksız rekabetler vesaireler, bizim sektör biraz karışık karışık olduğu için de yer bulmak <laughs> biraz zor oluyor.
Hı hı.
Yani bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Hani yani çünkü yeteneklisiniz ki muhtemelen bazı işlerde rol aldınız ve hani birçok işler de yapıyorsunuz ama atıyorum çok fazla parlamam için işte bazı insanların önüne nasıl geçebilirim gibi bir düşünceniz.
Ya ben açıkçası o şekilde düşünmüyorum. Sadece doğru zaman, doğru proje, doğru karakter geldiğinde bunun kendiliğinden olacağını düşünüyorum zaten. Yani hani o yüzden bunu birilerine bağlamıyorum açıkçası. Birilerini suçlamak ya da işte şu yüzden olmadı, önüm açılmadı gibi bir şey değil. Doğru zaman geldiğinde, doğru proje olduğunda, o doğru karakterle ruhun bütünleştiğinde zaten kendiliğinden olacak bir şey. Yani gördüğümüz kişiler de bugün öyle zaten.
Evet. Tiyatro yapmayı düşünüyor musunuz?
Çok isterim. Yani hani şu an yakın zamanda öyle bir planım yok ama isterim yani, neden olmasın. Evet.
Peki oyuncu sevgili zor olmuyor mu? Çünkü hani insan çok fazla, sizin de hayranınız var, onun da hayranı var. Yani o sizi ya da siz onu kıskandığınız noktalar oluyor mu? <laughs>
Yo, açıkçası bizde hani ben dürüst de konuşuyorum genelde ama hiç o tarz şeyler olmuyor. Aksine oyuncu olarak birbirimizi çok beslediğimizi düşünüyorum ben. İkimiz de böyle bir şey geldiğinde birbirimize destek oluyoruz, birlikte çalışıyoruz, birlikte yorumluyoruz bir şeyleri. Bazen benim göremediğim bir şeyi o görüyor, bazen onun göremediği bir şeyde ben ona destek oluyorum. O anlamda birbirimizi çok beslediğimizi düşünüyorum açıkçası.
Erkan Meriç'le sevgili olduğunuzu duydum.
Evet.
O da sizin gibi oyuncu.
<laughs> Evet.
Nasıl tanıştınız?
Biz dizi setinde tanıştık. Yazgıda birlikte partnerdik zaten. Ama bizim ilginç bir şekilde dizi zamanı başlamadı bu sürecimiz. Diziden sonra başladı bittiğinde.
Hep şey derler, oyuncular hani belli bir süre yan yana durduktan sonra aralarında bir çekim ister istemez başlıyor. Sizin de öyle mi oldu? <laughs> Hani çekim vardı arada bizden sonra.
Aslında <laughs> yok, hayır, şöyle öyle olmadı bence.
<laughs>
Çünkü ben ilk gördüğüm zaman da böyle etkilenmiştim. Yani çok da vakit geçirmeme gerek kalmadı açıkçası. Böyle o ilk gördüğüm anda o etkileşim olmuştu.
Tekrardan birlikte bir projede rol almak ister misin?
Ben çok isterim. <laughs> Yani şu an böyle hani sevgili olarak bu bilinçle öyle bir şey deneyimlemek çok isterim.
<laughs> Değil mi?
Çünkü şu an hani karşımdaki insanı tanıyorum.
Evet.
Nerede ne tepki vereceğini biliyorum. Yani birbirimizi daha çok besleyebileceğimizi düşünüyorum öyle bir şeyle. Daha güzel olabilir bir şekilde olmak.
İyi olur. Peki gençlere söylemek istediğin hani bu yolda bir fikrin var mı? Yani nasıl bir yol izlemeleri <laughs> gerekiyor?
Gençler.
Yani şöyle, ben kendim de gencim aslında.
<laughs> Ya yok, daha küçük böyle de yeni yeni üniversiteye girenlere.
Ya şöyle, ya öyle bir şey değil ama hani az önce kendime de katmak istediğim bir şey vardı. Her alanda bir şey öğrenmeye çalışıyorum demiştim. Çünkü hani hangi karakteri ne zaman oynayacağınızı bilemezsiniz ve ona her zaman hazırlıklı olmanız gerekiyor. O yüzden olabildiğince hani sadece oyunculuk eğitimleri de değil, binicilik, aksiyon, bir müzik enstrümanı. Yani olabildiğince kendini geliştirmek ve donanımlı kılmak bence. Bol bol okumak, bol bol insanlarla vakit geçirmek, insan tanımak.
Peki boş zamanları nasıl değerlendiriyorsun? Yani mesela bir projen olmadığı zaman, çünkü biz bazen biliyorsun boş kalıyoruz, bazen de çok yoğun çalışıyoruz.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
O boşluklarda ne yapmayı tercih ediyorsun?
Ben açıkçası boş kalmayı hiç sevmiyorum. O yüzden de kendime mutlaka bir uğraş bulurum. İşte bir konuda ders alırım. Kendime bir şey katarım. Okumayı dediğim gibi çok seviyorum. Bol bol bir şey okurum. Bir şeyler yazmaya çalışırım. Hatta bir ara böyle podcast yapma girişimim de oldu. Yani farklı şeyler denemeyi seviyorum. Farklı şeyler öğrenmeyi seviyorum. Dolu dolu geçiriyorum genelde o zamanları.
Çok güzel. Peki şimdiye kadar oynadığın projelerde en çok sevdiğin karakter hangisiydi?
Aslında hepsinin yeri ayrı çünkü hepsinden öğrendiğim bir şey oldu. Çünkü hep birbirinden farklı ben de karakterleri oynadım. Mesela bir yerde ezilen iyi aile kızını oynadım. Bir yerde böyle daha saf, komik arkadaş canlısı, bir yerde daha kötü, bir yerde savaşçı. Hepsinin kattığı bir şey oldu. O yüzden böyle hani bu karakterimi daha çok seviyorum. Böyle evlat ayırmak <laughs> gibi bir şey olur herhalde yani, bilmiyorum.
Doğrudur. Peki oyuncu olmasaydın ne olurdun?
Spiker ya da sunucu olmak isterdim ya da psikolog olmak isterdim.
Zaten psikolog da birazcık daha değil mi oyuncularda aslında benzer.
Evet.
O zaman karakter analizi yapmayı seviyorsun.
Evet. Ben çok seviyorum. <laughs> Bayılıyorum. Hani sadece böyle şey, karakter değil, normalde tanıştığım bir insanla da böyle oturup onun her şeyini incelerim.
<laughs> Bunun o zaman oyunculuğuna katkısı da oluyor.
%100 oluyor.
Peki hiç şey dediğin oluyor mu bir karaktere çalışırken? Aa işte bu yan komşum Ayşe, bu işte yakın arkadaşım Fatma.
Olduğu da oluyor, evet. <laughs>
<laughs> Hangileri değil. Alsak buradan dedikoduya girsek.
Olduğu da oluyor aynen. <laughs>
<laughs> Ay, çok güzel. Peki ilerleyen zamanlarda kariyerinle alakalı ne yapmayı düşünüyorsun? Ne gibi planların var? Yani diziyle mi devam edeceksin yoksa belki yazarlığa ya da müzik dedin, müzikal gibi bir şeyler düşünüyor musun?
Hiç bilmiyorum. Zaman ne getirir bilmiyorum. Bugün burada olacağımı da bilmiyordum çünkü.
Evet.
O yüzden biraz daha evet, elimden gelen her şeyi yaparak, kendimi geliştirerek ama biraz da zamanın akışına bırakarak yol almayı ben seviyorum. Hayat ne getirirse açıkçası.
Peki hiç şey oynar mısın? Bazen biliyorsun kadın oyuncularda dışarıdan şey algısı var. Hani ben ekranda güzel görüneyim ya da işte ben ekranda sadece iyi kızı oynayayım. Mesela atıyorum sen daha hani güzel görünmeyeceğin rolü kabul eder misin ya da kötü kız oynamak ister misin?
Ederim. Ben çok isterim. Hatta ben böyle o tarz şeyleri daha çok seviyorum. Daha çok böyle başkalaşıyorsunuz çünkü. Yeni deneyimleyebileceğim her şeye ben açığım.
Peki dışarıda tanınmak senin için bazen korkutucu olabiliyor mu ya da güzel mi?
Yani şöyle, ben şu an zaten o kadar da tanınmıyorum <laughs> bence.
<laughs> Biliyoruz gene.
Benim zaten bu arada ilk dizimde de şöyle bir şey yaşamıştım.
<laughs>
Hani ilk defa televizyona çıktım, pandemi patladı ve herkes maskeyle geziyor. Dedim ki hani tam böyle onu yaşayamadım, böyle maskeyle dolaşıyoruz falan ama şöyle izleyenler biliyor tabii ki geliyor. Genelde de güzel şekilde yaklaşıyorlar. Sıcak, oynadığım karakterler de bugüne kadar sıcaktı. O yüzden böyle daha sıcak bir yaklaşım görüyorum. Yani ters bir şey görmedim bugüne kadar, kötü bir şey görmedim, yaşamadım.
Beğendiğin yönetmenler kimler? Türk de olur, yabancı da olur.
Vallahi çok onları şey yapmak istemiyorum, böyle kategorize etmek istemiyorum, ayırmak da istemiyorum ama Türk yönetmenlerden mesela Nadim Güç'le çalışmayı bir gün çok isterim. Buradan manifest yapayım. <laughs> Çünkü çok başarılı buluyorum çekimlerini, projelerini, kurduğu dünyayı, karakterleri.
<laughs>
Ama mesela o içimde vardır yani. Hani onun bir projesinde yer almayı çok isterim ileride, inşallah çalışma fırsatım olur.
İnşallah. Şimdi o zaman sana o mu bu mu oyunu oynayacağız eğer sen de hazırsan seninle.
Tamam, hazırım.
Evet, oynadığın işlerden sana 5 tane soru hazırladım. Bakalım hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bazıları çünkü yakın zamanda, bazıları biraz uzak zamanda.
Hafızam iyidir genelde. Fil hafızalı olduğum söylenir ama bakalım.
<laughs> Evet, zaten muhtemelen günlük dizilerde oynayanlarda bu var değil mi? Çünkü siz çok uzun ezber yapıyorsunuz.
<laughs> Evet, olabilir.
Evet, hani ezberiniz ve hafızanız daha kuvvetli oluyor.
Bakalım.
Başlıyorum birinci soruyla. Başım Belada TV dizisinde oynadığınız karakterin adı neydi? Melek mi, Melike mi?
Melike.
Melike. <laughs> Doğru, bir de bir.
<laughs>
<laughs> Acemi Anneler dizisindeki karakterinizin adını hatırlıyor musunuz? Ceren mi, Ceyda mı?
Ceren.
Ceren, evet. Acemi Anneler hangi yılda yayına girmiştir? 2019 mu, 2020 mi?
2020.
2020, o da doğru. Instagram'da kaç postunuz var? 233 mü, 235 mi?
235.
<laughs> Evet. <laughs> Her gün bakıyormuşum kaç post attı.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Dediğim gibi hafızam iyi yani. Görsel hafızam iyi. Bir şekilde her şeyi tutuyorum aklımda.
Doğru, çok güzel. Instagram'da kaç kişi takip ediyorsunuz? 554 mü, 556 mı?
556.
Evet. <laughs> Yani bunları bilemezsiniz diye koymuşum.
Bunları şu an evet biliyor olmam korkutucu biraz gerçekten ama <laughs>
<laughs> Aynen. Peki ilişkinizde de ya da işinizde de böyle hep aklınızda tuttuğunuz şeyler.
böyle evet. Her şeyi aklımda tutuyorum. Bazen kötü de olabiliyor ama işte yani.
Burcun?
Yay.
<laughs> Yaylar gerçi özgürlüğüne düşkündür.
Hı hı. Evet doğru.
Evet, birazcık daha şeydir hani özgürlükçü olduğu için aslında çok kolay hafızasında tutmaz <laughs> bir şeyler ama.
Vallahi bilmiyorum. Ay burcumda akrep belki <laughs> oradan geliyordur.
Onu diyecektim çünkü akrep enerjisi aynen.
Evet olabilir.
<laughs> Yakın zamanda yapacağın ya da okeylenmiş bir projen var mı?
Görüştüğüm projeler var ama hani şu an için duyurabileceğim bir şey yok.
Peki kendin ileride yazmayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum çünkü ben normalde de yazmayı çok seviyorum. Hatta bir gün böyle kendi yazdığım bir hikayenin de bir parçası olmayı çok isterim inşallah. Öyle bir şeyler de çıkar ileride yani, olabilir.
Ne kadar güzel. Peki bazen şeyi düşünüyor musun? Çünkü yazmaktan konu açıldı diye soruyorum. Mesela bazen bir insan yazarken bir şey hayal ediyor. Yönetmen okuduğunda başka bir şey hayal ediyor. Biz oynarken başka bir şey hayal ediyoruz.
Evet. Doğru.
Hiç mesela bir yönetmen gelip sana bunu böyle oynamanı istiyorum dediğinde hiç ya aslında benim hayalim böyleydi ve bence doğrusu bu dediğin anlar yaşadın mı? <laughs> Çok
Yani şöyle, başlarda bunu çok sorguladığım oluyordu. Sonradan şeyi kabul ettim ama. Yani ben oyuncuyum, yönetmenin görevi de bu ve bu dünyayı kuran yönetmen düşüncesini kabul ettikten sonra hani şey oluyor. Herkesin kendi süzgecinden o geçiyor, sonra ortak bir formda hayat buluyor.
Peki biliyorsun bizim sektörde hep bize evet denildiği de oluyor, hayır denildiği de oluyor.
Evet.
Hiç sana hayır denilen bir işi ekranda gördüğün zaman ya ben oynasaydım daha iyi olurdu ya da bittiğinde sevindiğin <laughs> oluyor. Çünkü bu biraz...
Ya açıkçası demedim. Yani dediğim gibi hep şeye inandım. Bir şey olmuyorsa daha güzeli olacaktır ve daha güzeli gelecektir. Bir de nasıl diyeyim? Herkesin hani rızkı da farklı ya, ekmek yediği yer farklı işte. O onun şansıymış. O orada daha güzel bir şekilde parlamış.
Evet.
Benim şansım başka yerlerde yaver gitti. O yüzden öyle dediğim olmadı hiç.
Bir oyunumuz daha var. <laughs> Buradan bir şey seçeceksin.
Evet.
Size seni bir aktiviteye seçeceğim bir kişiyle birlikte göndereceğim.
Tren miydi bu?
<laughs> Evet, tren oyunu.
<laughs>
<laughs> Alışılmışın dışında bir tren.
Dünya turu.
<laughs> Oo, çok güzel.
Ay çok isterim bu arada.
Bakalım.
Tam evet.
Dünya turuna kiminle çıkmak istiyorsun? Merih Öztürk'le mi yoksa Berke Üzrek'le mi?
Melih Öztürk'le.
Merih Öztürk mü, Merve Uçer mi?
Ay zor oldu. Merve Üçer olsun.
Merve Üçer mi, Melis Yıldıran mı?
Merve Üçer.
Merve Üçer mi? Son Araf'taki seçim Erkan Meriç mi? <laughs>
Erkan Meriç. <laughs>
Maşallah ne güzel bir ilişkiniz var. Peki son olarak bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Yani benim için çok güzel bir deneyim oldu. Dediğim gibi ilk röportajımdı. İnşallah sizin için de güzel geçmiştir. Bana güzel bir anı olarak kaldı bu.
Çok teşekkürler. O zaman bizim bir manifest defterimiz var.
Çok severim manifest.
Evet, biraz önce de söylemiştin aynen. Bizimle kendinle alakalı olmasını istediğin şeyleri yaz. İleride okuruz. Bakalım belki gerçekleşmiş olur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kendi sesine de eğer okursan bize çok sevinirim.
Sayfa.
Çünkü çok güzel bir ses tonun var, çok güzel bir diksiyonun var.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Spikerlikten <laughs> geliyor herhalde.
Şöyle rastgele bir sayfaya mı yazıyorum?
Tabii tabii, istediğin sayfaya.
Şöyle yazayım. Şöyle, umarım her birimize güzel kapıların açıldığı şanslı bir dönem olur. Bu keyifli anı için çok teşekkür ederim buradaki herkese. Emeklerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Senin için biz ilk olduk.
Evet.
Umarım devamı çok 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 daha iyi gelsin senin için.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Yağmur Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz ve bu haftaki programımızın sonuna geldik. YouTube kanalımızı takip edip yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.